Hoş geldiniz. Bu videoda Sony KD43 TV'nizde internette nasıl gezinebileceğinizi göstereceğim. Bunu gerçekleştirmek için uygulamalar menüsünde bulunan önceden yüklenmiş web tarayıcısını açabilirsiniz. Sadece tarayıcı olarak adlandırılmıştır. Onu açmanız, ardından tüm izinleri kabul etmeniz ve tıklamanız gerekiyor. Bundan sonra onu karo modunda kullanmaya başlayabilirsiniz. Ya da bazı sayfalar ekranınızda bir fare imleci veya bir tür nişangah etkinleştirir. Bu sayede uzaktan kumandanızdaki D-pad'i kullanarak bu sayfalarda gezinebilirsiniz. Yani gezinmek için D-pad'i, seçmek için ok tuşunu, geri dönmek için geri tuşunu ve ana ekrana dönmek için Home tuşunu kullanın. Tabii ki uygulamalar menüsünden bazı harici web tarayıcılarını da indirebilirsiniz. Sadece ekran klavyenizi kullanarak arama yapın ya da sesli asistanınıza bir web tarayıcısı aramasını söyleyin. O da sizin için tüm ilgili uygulamaları bulacaktır. Bu uygulamalardan birini indirmeniz yeterli. Burada Browse uygulamasını öneriyorum. Bu TV'niz için en kullanışlı ve en kullanılabilir olanlardan biri. Yükleye tıklayın, yüklenmesini bekleyin. Sonra sadece açmanız yeterli ve TV'nizde internette gezinmeye başlayabileceksiniz. Biraz bekleyelim. Tamam, bu web tarayıcısını açalım. Ayrıca uygulamalar listesinde ve ana sayfada da göründü. Başlaya dokunun ve şimdi bu web tarayıcısında da tıpkı öncekinde olduğu gibi gezinebilirsiniz. Ayrıca üzerinde birçok kullanışlı özellik de var. Ve işte bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı düşünün. Aşağıya bir beğeni bırakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.